Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda kare biçimde bir pano gösterilmiştir. Bu panonun kenar uzunlukları birim türünden bir tam sayıdır. Bu panonun sol alt köşesinde bir kenarın uzunluğu logaritma 16 birim, sağ üst köşesine ise bir kenarın uzunluğu logaritma 125 birim olan birer kare çıkartma şekildeki gibi yapıştırılmıştır. Buna göre panonun çevresi en az kaç birimdir diye soruluyor. Arkadaşlar panonun bir kenarı x birim olsun. Arkadaşlar kedi olan çıkartmanın kenar uzunluğu logaritma 16'ymış. Yani burası logaritma 16. Köpek olan çıkartmanın bir kenar uzunluğu da logaritma 125'miş arkadaşlar. Bu iki çıkartma da kare biçimdeymiş. X uzunluğu logaritma 16 artı logaritma 125'ten büyüktür arkadaşlar. Arkadaşlar logaritmada tabanlar aynıysa bunu çarpım halinde yazabiliriz. Şu şekilde x büyüktür logaritma 16 çarpı 125 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. 8 kere 125 1000'dir arkadaşlar. Geriye 2 kalıyor buradan. Yani x büyüktür logaritma 2000 olur arkadaşlar. Arkadaşlar logaritma 2000'de logaritma 1000 ile 10.000 arasındadır. Şu şekilde ifade edeyim. Logaritma 1000 küçüktür logaritma 2000 küçüktür logaritma 10.000'dir arkadaşlar. Arkadaşlar logaritma 1000 logaritma 10 üzeri 3'tür. Küçüktür logaritma 2000 küçüktür logaritma 10 üzeri 4 olacaktır. Buradan arkadaşlar 3 logaritma 10 küçüktür logaritma 2000 küçüktür 4 logaritma 10 buluruz arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar bakın logaritma 10 1'dir. Yani 3 küçüktür logaritma 2000 küçüktür 4 olacaktır. Yani arkadaşlar bakın logaritma 2000 3 ile 4 arasında bir değermiş. Yani o zaman 3,5 diyelim mesela. Bize de panonun bir kenar uzunluğunun birim türünden bir tam sayı olduğu verilmişti. Bakın x de büyüktür 3,5 ise en küçük tam sayı değeri de arkadaşlar 4'tür. O zaman kare panonun bir kenarını bulmuş olduk arkadaşlar. Çevresi de 4x'tir. Yani x'i bulduk şimdi. 4 çarpı 4 olacaktır. Buradan da 16 buluruz. Doğru yanıt 5 şık olur.